Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın geçmiş maçı Alkmaar versus Galatasaray maçı yapacağım bugün. Geçti maç ama olsun. Ben yine de yapmak istiyorum. YouTube'da videomu daha da genişletmek istiyorum. O yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sırf sizin için video çekiyorum. Başladı bakalım. Olmadı Victor Osimhen. Bakın böyle geldik. Güzel geldik. Morata ortasını çevirdi. Victor Osimhen tam gol atıyordu dışarıya. İçeri yapsaydım keşke de. PlayStation beş harikaymış ya. altı çıkarsa altıyı alacağım. Şimdi siz diyeceksiniz ki parasıyla hava atıyor diyeceksiniz. Osimhen gol! Victor Osimhen! Victor Osimhen! Formasını öpüyor. Victor Osimhen! Diyeceksiniz ki bana şimdi parasıyla hava atıyor bize diyeceğiniz. Ben size hava atmıyorum arkadaşlar. Daha iyi video çekmem için yapıyorum bunları. Sırf sizin için PlayStation beş aldım ben. <clears throat> Normalde PlayStation beşi almazdım ben. Sırf sizin için aldım arkadaşlar. Ha bu ara bakın bunu her videoda söylüyorum. Lütfen yorumlara hangi maçı yapmamı istiyorsanız onu söyleyin. En çok hangi maç istiyorsanız onu, onu yapacağım. Bir de abone olup like atın arkadaşlar. Bakın bende abone önemli. Para da değil. Para yani para almayacağım. Beni elli abone yapın. <clears throat> elli abone de canlı yayın açacağım. Canlı yayın yaparak maç yap maç yapacağım böyle arkadaşlar sizler için.
E bu arada arkadaşlar abone olup videoya like atarsanız sizlere bir sürprizim olacak. üç gün burada, üç gün galiba değil mi? Aynen. Aynen. üç gün burada video atacağım. Sonrası D L S'ye geçeceğim telefona. üç gün sonra çünkü İstanbul'a gidiyoruz. Zonguldak'a geçeceğiz. Burası bizim evimiz. Otel falan değil arkadaşlar bu ara. Birazdan göstereceğim burası neyli bir yer. İstanbul'da biz burada oturuyoruz. Aslında biz eskiden burada oturuyorduk. Ben İstanbul'da doğmuştum, Bağcılar'da. Ondan sonrası Zonguldak'a taşınma gereği duyduk. Çünkü herkesimiz oradaydı. Biz İstanbul'da tektik. İstanbul'da tek değildik. Anneannemler falan vardı işte, bir tek onlar. Halam var, herkes vardı şeyde, Zonguldak'ta. Zonguldak dediğim Çaycuma'yı bilenler bilir. Çaycuma Saltıkova'da oturuyorum ben. Hem Çaycuma'da oturuyorum, hem Saltıkova'da, hem İstanbul'da, hem de Çam'da. Çaycuma'da iki tane evimiz var. Saltıkova'da bir tane evimiz var. İstanbul'da da bir tane evimiz var. Burası işte. Bir tane daha ev almayı düşünüyoruz. Bu ara yorumları yazın arkadaşlar. Ee, hem maç hangi maç olsun diye, hem de e, ne diyecektim ya. Ev vlogu gelsin mi? Ev vlog. Tatil vlog da yapacağım yaz günü. Bungalov ev falan yapacağım işte.
Osimhen şut denedi, olmadı. Victor Osimhen. Biraz sessiz kalıyorum, ağzım yoruldu. Fortnite'da oynarım arkadaşlar, siz istiyorsunuz. Fortnite, F C yirmi beş falan filan. Osimhen tekrar atamadı. Osimhen çok atak yapıyor ama ama gol atamıyoruz işte. Ataklarda gol atmamız lazım. Gol atarsak iyi olabilir. Morata bastı, alamadı. Geç geç.
Nereye bakıyorlar ya?
YouTube yayınlayacağım.
Hı?
YouTube'a yayınlayacağım.
Bunu?
Hı hı.
Niye?
İşte.
Şimdi kendisi mi oynuyor ya?
Ben oynuyorum. Galatasaray'ı ben oynuyorum. Az Almar robot oynuyor galiba.
<clears throat> YouTube buradan yönlendiriyor muymuş?
Hı?
Buradan.
Hı?
Buradan yönlendiriyor mu YouTube'a?
Ancak bunlardan çekti işte, böyle çekmek lazım.
He? Şimdi bunu buraya koyup çekmeyecek mi?
Ne YouTube'a şey yayınlayacağım işte, YouTube'da gözükecek hep.
YouTube'a mı yüklüyor şimdi bunu?
Yükleyeceğim daha. İlk yarı bir sıfır.
O C D'si mi oğlum?
Her şey var onun ya. Çok iyi.
C D ne yapıyorum da ne yarıyor C D?
C D böyle uygulamalar açıyorsun işte, oyunlar oynuyorsun. Uygulamalar açıyorsun. Oyunlar oynuyorsun.
Oyun yüklü değil mi lan C D'de?
He he, her şey yüklü. Kendi Fortnite falan da yükleyebiliyorsun. Her şey yapabiliyorsun. Fortnite'ı biliyor musun?
Hı? Hı. Ben bilmiyorum şey.
<clears throat> Silah oyunu işte ya. O olmadı. Oha, buradaki bayağı açmış lan. Bizim evdeki küçük biraz.
Hı?
Bizim evdeki biraz küçük. Yine büyük de sizinkisi daha büyük bir çiçek. Annem iyi bakıyor çiçeklerine. Bizim eski ev şu arada değil mi diyor şuradaki?
Hı?
Bizim eski ev şu arada değil miydi?
Aşağıda.
Aşağıda mıydı? Kim geçti şimdi oraya?
Ne bileyim ben.
Keşke orada kalsaydık hep ya. Niye taşındıysak? bir sıfır. Çok atak geçirdik ya. Gol olmadı ama hiçbir ataklarda. Hazal yine gelince benim başım ağrıyor, şuram ağrıyordu.
Ama gene de gidiyor gene bak.
He.
Sen de onu yok.
Gelince göreceğiz onu biz.
Ah. Osimhen mi vurdu lan onu, kim vurduysa?
Vurma canı orada.
Ne yapayım, sıkıştım.
Ne sıkıyor ya. Ya.
Top olursa geri almam yüzde doksan. Benden çıkmamış mı lan o? Benden çıktı zannettim onu.
Taç atamayı taç.
He?
Taç atamayı kaptı tacı. <coughs> Ha gol geliyorsa bak şimdi.
Yok be, ne golü.
Korner.
Of, efsane vuruyorum ya.
Hı?
Efsane vuruyorum ya. Torreira'nın iyi pası kimmiş o? Yunus galiba. Aynen, korner. Kornerlere aşırı ayar kapıyorum ya. Kornerde gol atamıyorum ya, çıldırıyorum zaten.
Hadi siktir sen de. Soru başardım.
Osimhen gerçek hayatta zaten böyle oynuyor ki.
Hı?
Osimhen gerçek hayatta da böyle oynuyor. Ah.
Taç.
Onları.
Bizim.
Kimi?
Taç. Taç bizim.
Nasıl seni ya? Az Almark mı tutuyorsun?
Ha.
Niye?
E ne yaparsın? Galatasaray tutuyorsun. Onları anlatıyor.
Sarı kart.
Hı?
Sarı kart yedi. Kimmiş lan on yedi numara?
Sarı yaptıyız. Fol yaptı bak.
Yapay.
İnşallah gol atar şimdi.
Hı?
İnşallah şimdi gol atar. Hadi oğlum.
Baraj.
Zakma hiçbir şey bilmiyor salaklar ya.
He?
Hiçbir şey bilmiyormuş oğlum.
Gerçekte bize altı tane attılar bunlar.
Atar mı atarsa?
He.
Şimdi sen yeniyorsun. Ne oldu böyle? Sen yine biraz saçma oluyor yani.
Biraz. Bu tahmin ya.
Piş, bitti. Victor Osimhen attı bir tane beşinci dakikada, daha gerisi yok. <laughs> Osimhen maçın adamı seçildi. Görüşürüz arkadaşlar.